Sahne sekiz. Huzurevi koridoru, iç gün. Koridorun bir ucunda Erol'u, bir ucunda İbrahim'i tekerlekli sandalyelerinde görüyoruz. Birbirlerine doğru dönmüşler, bir düelloya girecekmiş gibi yüzleri gergin, hazır halde bekliyorlar. Tam ortalarına düşen yerde ise yorgunluktan sandalyede uyuyakalmış Sadi'yi görüyoruz.
Şimdi arkadaşlar.
Pardon Hakkı Bey, lafınızı bölüyorum. Benim karakterimin adı neden Sadi? Kendimi oynuyorum sanacaklar, ondan sonra uğraşacağız. Değiştirelim bu ismi.
Ulan bu oyuncu milleti de neye trip atacağını şaşırdı ya. Daha önceki sahneleri Sadi diye çektik. Şimdi mi söylüyorsun?
Öncesi başka hocam. Bundan sonra kariyer adımlarımı daha dikkatli atmaya karar verdim. Hayır, kendini oynuyor sanacaklar. Yapışır bu deneyimli hasta bakıcı rolü üstüme. Sonra geliştir oyunculuğunu geliştirebilirsen.
Bu konuda arkadaşıma katılıyorum. Yılmaz Erdoğan da aynı sorundan muzdaripti. Hatırlatırım, Mükremin Çıtır.
Artık tek kişilik yaşamıyorum ben. Dikkatli olmam lazım.
O ne demek lan? Gebe mi kaldın yoksa?
Bak, bak, bak. Seviye on dört yaş seviyesi. Gebeyim mi dedim ben şimdi ya? Gebeyim mi dedim ben?
Allah Allah, tek kişilik yaşamıyormuş paşam. Ya sevgili yapmıştır diye düşündüm Hakkı Bey ya da gebe kalmıştır diye düşündüm. Bu ikincisi bana daha mantıklı geldi. Hata mı yaptım? İkisinden biri. Sondaki daha mantıklı geldi bana. Neden ses yükseltiliyor burada bana? Neden? Bunu bir öğrenebilir miyim ya? Biraz sakin ol Sadi. Relax.
Sevgilimi yaptım lan.
Yok, öyle bir şey yok.
Yalnız arkadaşlar, bakın bu huzur evine saatlik kira ödüyoruz. Planlanan saati geçersek parasını sizden kesecek Şenol Bey. Açık ve net. Ya isterseniz geyiğe devam edin. Bana koymaz. Buyurun devam edin.
Üç beş kazanıyoruz Hakkı Bey çok şükür. Parası neyse veririz. Yeter ki şu işi halledelim. Sadi olmasın benim adım.
Ya bırak Allah sen abicim, nasıl olacak o iş ya? Sadi diye çektik ya ilk sahneleri.
Ha, ben onu çözdüm. Şimdi meğersem benim adım Sadullah'mış da bunlar bana samimiyetten kısaca Sadi diyorlarmış gibiymiş. Yaparsak kurtarırız.
Eser sahibi.
Buyurun efendim.
Ne diyor?
Ben buna isim bile vermedim ki. Genç hasta bakıcı olacaktı bu.
Ama Tekinciğim, daha önce konuştuk ya. Adam üç başrolden biri dedik ya. İsimsiz olmaz, ismi olsun dedik ya.
Dedik mi?
Demedik mi?
Dedik.
Bir dakika ya, nasıl ya? İsim değiştirebiliyor muyuz? Eğer öyle bir durum varsa ben de değiştireyim yani.
Kardeşim Allah aşkına seninkini nasıl değiştireceğiz? Erol ettin mi olacak?
Ben ne bileyim, daha üstüne düşünmedim. Hani ben isim değiştiriyor diye, Sadi değiştiriyor diye. Bak Sadi değiştirmiyorsa tamam, sorun yok. Ben Erol'u seviyorum yani. Erol iyi benim için.
Okeyseniz hiç dokaşmayalım bence.
Tabii tabii dokaşmayalım. Yani sonuçta eser sahibimiz burada öyle yazılmış öyle kalsın. Yolumuzdan saparsak mizahın izini kaybederiz. Ama illa değiştireceksek benim ismim Rüzgar olsun.
Ee?
E değil, E değil. Yani inşallah adım gibi eserim diye.
Ee, İbrahim güzel, sade, düz. Herkes tarafından kabul edilmiş iddiasız bir isim.
Ben iddiasız. <laughs> İtiraz ediyorum. Ben iddia makamının vücut bulmuş haliyim arkadaşım. Sen tabii beni daha tanımadığın için ben sana kendimi biraz şey yapayım, izah edeyim. E, halk arasında şöyle bir mottom var. Rüzgardan biraz hızlı, ışıktan biraz yavaş. Murat Cemcir. Rüzgar da o manada yani tırıvırı bir isim değil.
Bir dakika yalnız. Komple değiştirebiliyor muyuz? Ha, o zaman ben de başka isim bulayım. Ben Sadi'ye benziyor diye Sadullah dedim. Coğrafyadan falan da koyabiliyorsak o zaman Ergene. Evet evet Ergene. Meriç'e komşu ama bakımsız, kirli ve bohem olduğu için örselenmiş. İsim olarak dışlanmış. Binlerce Meriç var ama bir tane bile Ergene yok. Sizin hiç Ergene diye arkadaşınız oldu mu?
Bir dakika ya şimdi benim burada coğrafya bilgim kısıtlı diye siz beni bu masada ezemezsiniz. Hakkı Bey, o zaman tarihi isimler de olsun. O da ders.
Ahmetciğim kardeşim Allah aşkına ya. Bu konuyu kapatmamış mıydık? Yine mi aynısı oğlum ya? İkinci Viyana kuşatması diye isim mi olur Hakkı Bey? Lütfen siz bir şey söyleyin. Kardeşim yanlış anlama da sen düşünceyi nasıl bir potada eritiyorsan naylon olarak dışarı çıkıyor. Bir de oğlum olursa diyor ismini koyacağım diyor ya. Düşünce kokar mı lan?
Birinci Viyana kuşatması mı koyayım ulan? O daha çabuk kalkmış.
<laughs> Ya o zaman şimdi bir dakika. Yani ben fen lisesi mezunuyum. Bana öyle tarih, coğrafya ters. O zaman benimki de Pisagor, Öklit, Faraday, Kepler, ee, Pisagor.
Yapmayın.
Neden Pisagor? Güzel soru. Çünkü aklıma ilk o terim geldi. Ama Öklit de olabilir yani. Pisagor'da ısrar etmiyorum.
Tekin.
Ee, Faraday.
Kepler.
O zaman kardeşim benim de ismim Amut olsun.
Amut ne lan?
Ney ney lan? Beden eğitimi diye bir ders var oğlum. Lan şıpadak mı olsun? Onu söylemesi daha zor. Amut.
Benim de Mekik ulan o zaman. Kısaca Mek dersiniz. Mek iyiymiş ha.
Ana. Mekik, Amut. E bana şınav kalıyor o zaman. Olmaz abi. Şınav diye isim mi olur ya? Hadi on ay bir yere kadar.
Niye? Osman Şınav var.
Arkadaşlar bakın bence böyle olmayacak. Biz İngilizce isimler bulalım.
Olur. Frederick benim ismim.
Frederick değil lan. Bizim gençlerle kucaklaşmamız lazım. Böyle daha ironik bir şeyler olması lazım yani. Mesela atıyorum. Moon Iron. Mesela şöyle bir şey bak. Moon Iron Whitehead.
O ne lan?
Aydemir Akbaş.
Real Life Cut Take.
Bir.
Ercan Kesal.
<laughs> Sadi.
Just.
Ha? Just ne lan?
Yalın.
Missus Gentleman.
Kibariye.
Yes. Lan! Hiçbiriniz insan değilsiniz lan. Hiçbiriniz. Terbiyesizsiniz. Başka bir şey değil. Lan!
Ne yapıyorsun arabanın içinde?
Sen ne yapıyorsun lan dışarıda?
Oğlum soruya soruyla karşılık verme lan. Ne yapıyorsun arabada öyle ya? Deli gibi, meczup gibi Ahmet. Bir sıkıntı mı var oğlum?
Ya sette iş yok akşama kadar. Benim de iş yok. Arabaya binmişim, kalmışım öyle.
Oğlum bu yaştan sonra analık babalık görevini de ben mi yapacağım lan Ahmet Kural? He? Şş, bana bak. O kadın mı geldi lan aklına?
Ne alakası var ya? İş yok. Arıyorum herkesi, herkesin işi var. Bir benim işim yok. Seni de aradım. Neredesin?
Oğlum bizim işimiz var lan, çalışıyoruz. Cavit kardeşim sizin filmin special efektlerini yapıyor. Ben de onun yanında oyalanıyorum işte. Şimdiye kadar en güzel araba patlatmayı yaptık. Ha. Arabayı çok güzel patlattık, bir görmen lazım. Yalnız sizin senaryoda patlatma sahnesi yok. O yüzden Şenol Tartar'la konuşmaya geldik. Koyarsa patlatacağız.
Nereyi patlattınız lan?
Salih abi gözünü seveyim. Şu konuşmayı fast forward modunda yapsanız. Dalsın gibi kollarım uzadı yemin ediyorum. Hadi da.
Dalacağım şimdi ha. Sevimli kirpi. İki dakika bir dur ya.
Şşş, lan!
Bomba mı var lan onun içinde?
Ne bombası lan, ne bombası? Ne bombası? Lan oğlum hadi kalk gidelim lan. Şenol Tartar'ın yanına gidelim. Bak şu bomba işini halletmemiz lazım Ahmet. Onun parasının çıkması lazım. Yoksa o para senden çıkar. Derdin ne lan senin?
Sıkıldım işte abi ya. İş yok. Herkesin işi var anasını satayım. Benim işim yok ya. Bir de adını anmayalım. Başımıza üşüşürler. O zat benim hayatımda çok önemli bir yer kaplıyormuş Salih abi ya. Yoksunluk sendromu abi. Geçiyor işte. Öyle arada bir aklıma geliyor.
He, aklına geldi yani, gözüne gelmedi ha. Oğlum ne lan o? Lan ben sana bunu kaldır at demedim mi Ahmet? Gözüne yakın olan gönlünden nasıl ırak olsun Ahmet ya? Bak, Salih abine sormuşlar, çivi çiviyi mi söker diye. Salih abi ne demiş? Lan oğlum salak salak konuşmayın. O çivinin girdiği tahtayı kırıp atacağım demiş Ahmet. Hadi çalıştır motoru. Kadınları severim. Ama kırdıkları kalplerin parçalarını toplamak bana düşmeseydi daha çok severdim. Kaderde aşk çöpçüsü olmak da varmış ya lan. Çok duygulandım, iki dakika durun ya. Geçti tamam, çabuk geçti, hadi gidelim.
Beni istemeyeni ben hiç istemem Salih abi.
Abi koçum istemeyeceksin tabii ya, Allah Allah. Demek ki basınç yaptı.
Allah'a şükür yaşım genç. Maddi durumum ümit verici, orta halli de bir şöhretim var. Şimdi adını anmayacağım da ben ona mı kaldım? Ben ona mı kaldım? Cavit sen söyle, ben ona mı kaldım?
Ben anlamam öyle şeylerden Ahmet abi.
Lan oğlum ona kalmadın desene. Azıcık sosyal olsana lan asosyal kirpi.
Hayır zaten monogami bana ters. Anlatabiliyor muyum? Yani ben eğlence sektöründeyim. Bizim sektörde monogami bir tabu zaten ya. Sen biliyorsun. O adını anmayacağımdan önce tavşandım ben zaten ya.
Tabii lan tavşan, da, ne tavşan ne kelime ya. Boğaydı boğa. Ben o zamanlar dedim bu çocuğu yanıma alayım diye.
Hiç tipim de değil zaten. Sarı saç.
Renkli göz. <laughs> Selvi boy. Hayır. Hiç tipim değil.
Şimdi sen böyle anlatınca var ya, selvi boylu, sarı saçlı. Vallahi soğudum.
Abi bir kere örfümüze, adetimize ters ya. Yabancı kültürle kirlenmiş kız. Ya bizim kültürümüzde kızlar evlenmeden önce kartel şarkısı söyler mi? Wow. Bana kartel söyledi.
Kartel hangisiydi ya? Zencili falan olan mı?
Yok oğlum bunlar erkek lan, o senin dediğin şantel.
Ya abi yanlış mı söylüyorum? Gözünü seveyim. Bak ben bu kızın burnunu kırdım diye polisler beni az kalsın götürüyordu. Bize ters abi böyle şeyler ya. Fuck buddy'nin anlamını biliyor abi. Anlamını bilmesini bırak cümle içinde kullandı. Fuck buddy ne?
Ben de biliyorum.
Sen erkeksin. Eh. Ya ilim için Ahmet Kural bırakılabilir mi ya? Ha? Ahmet Kural'ı ilim için bırakır mısınız ya? Sen söyle abi ya. İlim mi ben mi?
Lan oğlum otursun evde çocuklarına baksın. Sen zaten çalıştırmazdın da bunu.
Yok abi o kadar değil de.
Her zaman söylerim, iyi sevişenden uzak duracaksın aga. Sonra nereden öğrendi derler adama. Bu mumu kim öğretti acaba buna ya?
Şimdi o bum bum falan olmadı. Onlar yanlış laflar. Hani yengen olacaktı ileride. Yanlış laf kullandı dayı.
Kusura bakma ya. Doğaçtı zaten o Ahmet abi ya. Ağzı bası içeyim ben ya.
Şimdi talihsiz bir beyanat oldu. Ama sen zamanında spayı koyaydın bunun karnına böyle olmazdı.
Öyle mi diyorsun ya?
Lan öyle demiyorum. Yine başladın salak salak konuşmaya. Kız seni terk etti diye ne gavurluğu kaldı, ne orospuluğu kaldı ya. Seninle beraberken iyiydi değil mi? Yuuu, Lan arkadaş, insanları bir rahat bırakın. Bırakın insanlar istedikleri gibi yaşasınlar. Bir insanları damgalamayın la. Yaşasın cinsiyetlerin kardeşliği. Yaşasın kadınlı erkekli dal taşak bir toplum. Bu ülkede cinsel devrimi ben yapacağım. Benimle misiniz Red Light'lı kardeşlerim? Figüran kalmayın. Siz de katılın. Katılmak isteyenler Cavit kardeşimize isim yazdırabilirler. Artık herkes bilecek ne nerede ne kadar.
İki, iki yüz dolar da gelse, iki de o da olsa, iki tane üst üste koysam, dört tane eder. Yüzde yirmi şeyimiz arasında indirim yapsa, dört yüz, dört yüz seksen, dört yüz seksen dolara ihtiyacımız var lan.
Merak etme sen, Zula'yı patlatırız, hallederiz Salih abi ya.
Patlatalım. Çok canım çekti.
Senin canın çeksin yeter ki Salih abi, rahat ol sen.
Sen nasıl bir tipsin lan?
Oo Cavit, oğlum ne yaptın, patlattın mı?
Alo, Hamza sen misin?
Lan kadın, hem de Türkçe konuşuyor ya. Bir dakika lan, ne oluyor lan? Affedersiniz, bu benim telefonum değil mi?
Salih. Ha Salih sen misin?
He benim de Hamza'yı çıkartamadım ben.
Kocam.
Oo, çok kötü oldu. Tamam, kapatıyorum ben.
Ya Tülay ben Tülay. Salih ne söyleyeceksen söylesene. Niye aradın?
He, ben de onu diyorum. Ben niye aradım ki? Gel şimdi ben telefonumda acil durumlarda kırılacak cam diye birkaç tane numara kaydetmiştim de seninki onlarla karışmış demek ki. Hamza nasıl?
İyi.
Yok onu demiyorum. Performansı nasıl? Yani evliliğinizde mutlu musunuz? Huzurlu musunuz? Bir monotonlaşma var mı? Çılgın bir maceraya hazır mısınız?
Ya ne çılgın macerası ya. Ne monotonlaşması. Ne diyorsun sen? Benim evliliğim gayet yolunda.
Oldu o zaman siliyorum ben bu numarayı. Yalnız sen benim numaramı silme, tamam mı? Çünkü bu evlilik belli olmaz. Keser döner, sap döner, bir sıkıntı yaşarsınız, çatlama olur, patlama olur. Beni istediğin zaman yirmi dört saat arayabilirsin, tamam mı? Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. K İ B. Bye.
Ne diyor bu ya? Aman.
Lan arkadaş ya, evli ve mutlu kadınlar beni niye arıyorlar ya? Hadi evli ve mutlu kadınlar beni aramıyor, ben onları niye arıyorum ya? Abav, çok utandım yala. En iyisi ben bunu Hamza'nın karısı diye kaydedeyim. Kim, nerede, ne yapıyor bilinsin arkadaş.
Ahmet burada ne işimiz var ya? Setten bizi bekliyorlar. Daha üçüncü günden papaz olmayalım.
Beklesinler lan işlerine. Bir konuşalım biz önce.
Ulu, havada azıcık soğuk olaymış ya la. Hadi abisi, hadi abisi.
Anlatın bakayım lan. Ne ulaşılıyorsunuz? Ne ne yaptığınızı söylüyorsunuz? Ne nerede oldu? Karakollardan topluyoruz lan sizi. Derdiniz ne oğlum sizin? Anlat bakayım.
Ee, bende bir şey yok yani. Bir şey anlatamam ben. Anlatamam.
Niye anlatamam lan? Mite mi girdin? Ne bu gizem?
Ahmetciğim, Murat abi karakollarda, sen bana patlıyorsun. Aa.
He Cemcir?
Oğlum bir şey yok lan.
Nasıl bir şey yok lan? Sen benden habersiz üniversiteye mi yazıldın? He? Senin lise diploman bile şaibeli lan. Benden habersiz üniversiteye mi yazıldın sen lan?
Vurursam vururum.
Öldürürsün biliyorum. Söyle.
Oğlum bir şey yok diyorum lan. Ayrıca ben Mustafa Kemal Üniversitesi motor bölümünden mezunum.
Oo. Kaç silindir lan?
Silindiri milindiri bilmem aga. Mağrurluğum buradan gelir. Ben şu saatten sonra üniversiteye sadece söyleşiye giderim kardeşim.
Anlat.
Of of ya şey işte ya. Tülay'ın anlaşmalı bir tane fotoğrafçısı yok mu? Oraya gittim fotoğraf çekimi yaptırdım ben kardeşim. Bu kız da oradaydı. Fotoğraflarımız karışmış. Ben de kızın fotoğraflarını gördüm. Bir etkilendim mi? Ondan sonra meraktan peşine gittim işte oğlum. Bu yani.
Lan yıldırım aşkı falan mı bu yoksa? Oğlum sakın aşık maşık olma. Bak beladır aşk ha. Ben şahidim, aşk beladır. Aşk başa beladır. Başka bir şey değil.
Yo, öyle deme Ahmet. Aşk güzel şey. Aşk, aşık olmak. Neyse.
Aşk maşk yok oğlum ya. Kız fotoğraflarda çok güzel gülüyordu.
Yani?
Ya ne yani oğlum çok mutluydu lan. Çok gülüyordu yani. O kadar mutlu olunmaz acı dayı ya. Öyle bir şey yok. Öyle mutluluk yok yani. Dedim bu kız bu kadar mutlu oluyorsa o yüzden demek ki diyorum bana mutluluk kalmıyor dünyada. Yalan mı? Nasıl düşünmüşüm?
Ondan sonra da işte dedim Cemcir sen bu olayı bir araştır.
Ya ya öyle deme, öyle deme. Mutluluk var, kalıyor. Mesela ben çok mutluyum. Ama işte anlatamıyorum yani.
Niye mutlu? Nasıl mutlu? Bu kadar mutlu olmayı kendine nasıl hak görüyor? Yani haksız mıyım sonuçta? Dünyada kul hakkı diye bir şey var. Hacı diye böyle bir gerçek var yani.
Ne umdun? Ne buldun Cemcir?
Vallahi pek bir şey ummadım. Hiçbir bok da bulamadım. Doğru söylüyorsun kardeşim. İşte üniversiteye gittim. Vukuat oldu. Polisler geldi. Paketlediler. Karakola gittik. Ondan sonra işte... Saat geç olmuş. Hadi kalkalım mı gençler? Setimiz var.
Bir dakika, bir dakika durun kardeşim. Geç falan kalmıyoruz. Daha vaktimiz var. Madem yeri gelmişken ben de birkaç laf söyleyeceğim size. Onları hazırladım.
Nedir kardeşim?
Aslında çok netim. Yani netim. Şimdi benim kafamda böyle birkaç gündür sinirimin, yani ne varsa artık sinir vardı herhalde. Ee, önemli bir şey de yok ha. Onu ben şey yaptım. Bugün attım onu ben. O siniri ben attım, unuttum yani. Bundan sonra istikametimiz filmdir arkadaşlar. Bunu bilin yani.
Ee, Ahmet şu anda ikimiz de <laughs> ne demek istediğini anlamadık.
Aynen Max Payne'en.
Anlatayım canım. Ee, şimdi ismini anmayayım da. Tamam. Tamam lan tamam. Feride lan tamam. Allah Allah. İsmini andırttınız bana kızım. Analım hadi. Kulağı çınlasın. Neyse. Şimdi ben bu kıza karşı biraz mahcup olduğumu hissettim Cemcir. Yani biraz zarar veriyormuşum gibi hissettim ben. O yüzden pek de bir şey yok. Yine söyleyeyim ben onu tekrarlayayım. Ben filme odaklandım. Onu bir söyleyeyim size.
O zaman...
Ben iyiyim. Anlatacak bir şey yok. Gerçekten iyiyim. Anlatamam yani. Keşke işte anlatamam.
Hayır yani dönüp sana sormasak sonra iki saat trip atıyorsun da o yüzden ikimiz aynı anda döndük sana bakıyoruz sadece, farkında mısın?
Ahmet arkadaşım doğru söylüyor sadece. Alınmaca, gücenmece yok. Ondan sonra neden kimse benim derdimi sormuyor diye timil timil ağlıyorsun Sadi. Hatırlatırım.
Abicim karıştırıyorsun. O sezercik.
Demek ki biz sana bunu önceden sorsak sen yine cevap veremeyeceksin. Sırf bak sırf hava lan bu herif. Sırf hava Cemcir.
Bebela bu. Bildiğim bebela bu. Hayır yani mekanda ne kadar ilgi varsa hepsini üzerime çekeyim diyorsun, çekiyorsun ondan sonra da... Sadece bak biz senin anlatacak hikayen olmadığını bildiğimiz için bir şey sormuyoruz kardeşim. Rahat ol.
<laughs> Ya ne alakası var Allah aşkına?
Silik lan bu. Vallahi silik. Başka bir şey değil.
Silik değil la, sinik, sinik.
Her silikse.
Ya hadi hadi Ahmet kalkalım hadi.
Hesap sende Sadi.
Lan Zeynep arada olmasa anlatacağım her şeyi. Dibiniz düşecek de. Neyse hadi bugün de yırttınız.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar